Yapamadılar. Şimdi yine yanlış benim telefonun yine
Sağ ol Allah razı olsun. Sen nasılsın? Röportaj yapıyordum Şakir dayımdan onun için şey. Ne yapıyorsun?
Bunu yapan yok ki şeyde.
Hamdolsun. Ne yapıyorsun?
Ya ne anlayacaksın? Anladığın kadar. Kimsenin zorluğu.
Selamun aleyküm.
Dur. Ha işte bu.
Dayı adın ne?
Adım Gece Köroğlu.
Ha. Gece Köroğlu. Yaş?
Yaş 87 8 var. Ya 7 ya 8 ikisinden biri.
Yani ikisinin ikiye kesin. Ya yedi ya sekiz.
İkisi ikisinden birisi. He.
Erzincan depreminde mi? Ne zaman?
He. Öyle.
87 88.
İkisinden biri.
Bu e, ihtilaf nereden kaynaklanıyor? Niye senin doğumun net değil?
O zaman
Şimdi anam doğumu 88 olması lazım. Şey doğumu 87. Ondan iki tane isim.
Ha yani anne ana doğumun ha ki ama
Bir, bir, bir sene ara ka- karışmış bir sene hanım.
ha sende bir karışıklık olmuş yani.
Ha var, var bir parça. Sen nerelisin?
Ben de yabancı değil dayı. Ben de Kutlucalıyım.
Kutlucalı kimlerden?
Ee, mübarek bak e, İhsan amca mübarek bey.
Ha. Ha.
Kara çobanlardan.
Ha, tamam tamam.
Şeyin e, ne yapıyorsun? Köyde mi kalıyorsun dayı?
Ben mi? Yok yok. Kışın İstanbul'a git. Kışın İstanbul'a giderim yazında.
Ha İstanbul. Ha.
Yazında dermene gidiyorum. Bilirim çektiğini çeki çeki. O ya
Şeyin e, peki e, hayat nasıl geçiyor?
bak o bizim uzun Ali var ya anladıyımsa o bizim enişteydi o anladıydı.
He. Peki nasıl hayat nasıl geçiyor dayı?
O
Yenge yaşıyor mu?
nasıl geç?
Yenge yaşıyor mu?
Yaşı çay bile kaynadı işte yine.
Valla. İyi maşallah senden iyisi yok işin.
He çay kay.
İşin Almanya'da ne o zaman?
Yok yok ben.
Arıyor mu yine?
Bir-
Var mı?
biz bu yaşta
İstiyor musun yani?
Yok yok. Daha istemiyorum.
He.
Motor çalışmıyor daha. İstop etti.
Çalışmıyor mu? İstop etti. He.
Ha.
Anladım. Canın sağ olsun.
Neydi ki? Mec mecburu sağ olacak. Öyle.
Yahu canlı yayında böyle laflar edilir mi?
Niye öldürmesin canım? Ondan benim aramda. Ondan benim aramda.
Hiç çıkarttı şimdi ama.
Peki e, dayı mesela çocukluğun köyde mi geçti İstanbul'da mı?
Hep köyde.
Hep köyde.
60 sene dağda çobancılık ettim. Kutlucalı, men, Kutlucalı Mendekli mi, Ce- Cemdekli mi?
Şeyli Zotlu'nun da aslı.
O, bir de Kutlucalı var. Onlar Sindikli bak.
Sindikli.
Onları da gittim. Benim Yaşar'ı götürmüş dağdan, batıdan almış gitmiş. Gittim Yaşar orada buldum getirdim. Orada batıdan açtım o oğa doğru gittim.
Yaylaya gittin yani.
Yaylaya gittim. Neyse.
Peki nasıl eskiyle şimdi nasıl? Şimdi eskiden köyler nasıldı şimdi nasıl?
Ben o zamandan ondan beri daha gitmiyorum Kutluca. Çalışayım ha şimdi Kutlucan'ın yayla.
Çalışıyor.
İyi, iyi.
Yok yok genel itibariyle yani Vartana vesaire. Yani eski Vartana ile şimdiki Vartana'nın arası nasıl?
İyi, iyi.
İnsanlık nasıl? Eskiden mi iyiydi, şimdi mi iyiydi?
Şimdi, şimdi.
Eskiden insanlık yok muydu?
Yok fazla yoğurdu fazla dayanmıyordu.
He.
<laughs> Şimdi iyi.
Bazıları da değil ki eskiden insanlık çoğudu değil.
ha.
Birbirine saygı, hürmet vardı. Şimdi kimse kimseyi tanımıyor değiller.
E şimdi tanımasın tanıyor yine tanıyanlar var. Var var tanıyan.
He, sen o zaman tam tersini söylüyorsun değil mi?
Ha.
Yani şu anda iyi, eskiden kötüydü.
Ha. Ah, ah uzun Ali olsa sağ iki tane kaptırırdı şimdi ama.
E Uzun Ali bana niye vursun? Ben Uzun Ali'nin eniştesi sayılırım.
Daha ne diyeyim? Var başka bir şey.
Peki şeyi gördün mü sen bu eskiden mesela buralarda ağalar varmış. Tevfik ağalar, Arif ağalar mesela o namlı ağalar biliyor musun?
A- A- Arif, Arif, Arif Ağa'ya yetişmedim o çok devrevine.
He.
Ama Tevfik Bey'e yetiştim. Buraya geldi milletvekili. Burada bir şey anlatan oldu mu? Kulüpçü arasının üstüne yazıydı. Geçerken şuradan ırmağa atıydı dışarıda durmasın diye.
He, kimsenin derdini dinlemiyordu o zaman he.
He, yazdığını ırmağa atıydı şu köprüden aşağı.
He, yani sorun yapmıyordu kendine.
Yok. Tevfik Bey öyle adamıydı. Sen- Arif Efendi'ye yetişmedim ben ama.
Peki Çamoluk'a böyle yatırım falan yaptı mı çok böyle nasıl yok e, Çamoluk
Yok lan yok baba yok. O, o Vartana'nın adamları gitti Alcara'da onun bir konağı var. Taş taşıdılar o. Ha, Tevfik Bey. Bizim Çamoluk'un bu köyün adamları gittiler ta Alcara'da var- Kamışlı'dan taş taşıdılar da konak yaptı orada.
e ama zaten bütün köyler ona odun taşıyormuş. Bizim köylüler de mesela odunu bittiği zaman haber gönderiyorlarmış.
He. He.
Köylüler birer at yükleyip alıcıya götürüyorlarmış. Doğru mu?
Öyle. E, doğru doğru.
Hangi Tevfik o ya? Şey mi?
Tevfik Bey.
He.
Yeniköylü.
Kaçarsın maçarsın.
Yok yok milletvekili.
Milletvekili. O oğlu vardı Yaşar.
He avukat avukat.
Bir zaman belediyelik yaptı orada ama kayboldu gitti.
Silah kaçakçısı.
Silah kaçısı burada. Şey, Ekrem.
Neydi onun ismi ya?
O zaman pek desene Çamoluk'a pek bir faydası olmadı ya.
Yok be baba yok be.
He.
Yok. Var.
Eskiden bu şey nasılmış dayı? Sen de hiçbir şey anlatmıyorsun. Hep kendi saklıyorsun dayı ya.
Kim?
Eskiden köylerin ağaları varmış. Ağaları e onları anlatsana nasıl bir ağaydı onlar?
Var da aa var. Ha.
İyi ağa mıydı, kötü ağa mıydı, merhametli miydi, zulüm zalim miydi?
Ha dolun. Ha. Cengeriş'in ağası vardı. Molla Ahmet kardeş oğlu vardı. Süleyman, Kara Süleyman.
He.
Onlar da oranın yerlisiydi ha.
He.
O biçim.
E sözü geçer miydi, kabadayılar mıydı?
Ha. O biçim. Tanrı'da Halla vardı o biçim. Bizim, bizim köyde tonu vardı vurup kırıydı.
Vartana'da
Solda Tırıs Ali vardı. Hangisini anladın tabi. Bunlar hep böyle vurup kırıyorlar.
Peki bunlar
Ağalığı mağalığı yoktur ya. Kaç kuruşluk ağalıklar vardı ki onların. Şakir'e mi konuş?
ama şeymiş yani mesela o zaman bu herhalde bildiğim kadarıyla e, tek parti döneminde her köyde bir adam varmış.
Üçü beş tane. Ha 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 ha.
Mesela onu temsil eden onun çarşıya geldiği zaman e, sözü geçiyormuş yani ne derse o oluyormuş köyde.
Ha öyleydi.
Olay öyle bir ağalık sistemi.
E şey tanıyor musun Deli Rıza'yı?
Aa. Belza Yenice'de duruyordu. O Yenice'de Şehran o yakada onlar.
Ha?
O, o onu onun dedesi Avaraklı bizim.
Deli, Deli Rıza ağa değil miydi?
Dedesi Selah Efendi Alcora yerlisi.
Peki Şakir amcaydı değil mi?
Ha.
Şakir amca şimdi bir o Osmanlı arşiv belgelerinde mesela bu Avarak'ta e, bir ağa varmış. Bir de oğlu var.
Kör Süleyman.
Süleyman değil.
Kör Süleyman.
Yok yok.
Müdürlük yapıyor.
Müdürlükten ziyade babası e, muhtar oğlu imam mı veya oğlu muhtar babası imam ve hatta köyün yarısı da onların zulmünden göç etmiş. Belgeler var. Müsepliler filan. He?
Yok Nazım Efendi ile değil. Kör Süleyman anladı bu lan. Kör Süleyman'ın altı oğlu varmış, altısında altı var. Sabahtan hep kalkar dağılırlarmış köylere. Akşama kadar ne vururlarsa akşam toplanırlarmış. Kör Süleyman'ın oraya.
He. Ama işte o kendi köyünde de mesela belgelerde diyor ki e, Çamoluk kitabı yayınlandı. Bu Alucralı birisi araştırma sonucunda onun zulmünden yani onun zulmünden köyü köyün yarısı terk etmiş, gitmiş.
He.
Hatta mesela yanlış bir bilgi var. Biz ilk sucular Vartana alabiliriz Çamoluk'un ama ilk sucular onlarmış. Onlar gitmişler Beylerbeyi'nde filan Yalılarda filan şeyli e, oradan şeylerine e, yerlilerine suculuk yapmışlar, bekçilik yapmışlar.
He.
Oradan da yine dilekçe göndermişler şeylere.
He.
Buradaki yetkililere, makamlara, kadılara işte vesaire ki hani bu ağa böyle böyle bize zulmediyor.
He.
Sizin gönderdiğiniz kişiler de yani memurlar da soruşturma görevlileri de bunların balını yağını yiyip geri gidiyor. Bize bir şey sormuyorlar diye.
He öyle öyle.
Daha vardı ya ne efendi diyorlardı ona. Avarak'ta.
Kim?
Baba oğulmuş onun.
Tahsin Efendi mi? Tahsin Efendi onlardan değil. O Kör Süleymanlar Kuruoğlu'ndan gelmiş orada müdürlük yapmış. Tahsin Efendi ayrı bir kabine. Onlar şimdi Tahsin Efendiler ekinci, Ta, he, Tahsin Efendiler ekinci, bunlar bulutçu.
Da zulümü varmış ya.
Onlar ayrı kabine. Öyle.
Peki böyle bir namlu var mıydı başka? Yani böyle namlu baba yiğit böyle çarşıya girdiği zaman milletin tırstığı bir adam var mıydı?
Yok öyle yok. Yok.
Yok muydu öyle bir kabadayı?
Yok öyle. O öyle adam bizim uzun Ali vardı rahmetlik işte. He.
Ya Uzun Ali biz de tanıyoruz. Senin dediğin kadar değil Şakir mi ya?
Kutlucular onun yanında kık diye.
Yok yok. O, sen onda sen onu yanlış tanımışsın. Uzun Ali ben onun için işte sen biraz yan çiziyorsun.
El, benim eniştem ulan bilmem mi ben ben.
Yan çiziyorsun.
Şeyden iştemizi kerri. <laughs> Ne anlattım ya.
E sen ama mesela onun şeyinde mesela en namzı Ayı Mevlüt vardı benim dayım.
<laughs>
Pala Mevlüt'ü tanıyor musun? Tanırsın.
Kim, kim sen senin dayın?
Pala Mevlüt, Pala Mevlüt, Ayı Mevlüt.
Ha işçi benim işçi arkadaş.
He.
İş satıydı. Öldü o.
Öldü Allah rahmet eylesin.
Ha, ben o işçi mevlütüydüm.
Ha burada birkaç sefer çarşıda kavga ettiler.
Ha. He, he.
Sen asas kavgacı adamı demeyin gidin. Sen var ya hep kendi akrabaya biraz
Ben o o Meldan'ın kavgasında yoğdum. Ben onun için bilmiyorum. Olsam derdim.
ama akrabaları biraz tutuyorsun arada. Milliyetçilik var sende.
Ha olmaz mı canım? He. He. Bitti mi?
Yok işte şey yapıyorsun. Şimdi ne yapıyorsun?
Bir, bir çıkart da şuraya, şuraya da haklı.
İkinciyi almayacaksın mı? İkinci hanım almayacaksın mı? Kesin mi? Buna kararlı mısın?
Yok ulan nereden can ben hayvan ne diyeceğim? Pil bitti. Pil bitti pil.
Ya belki hani yenisi olursa belki bir
Ya pil, pil yedek pil oluyor mu?
e, teknoloji bazen faydası oluyor yani.
Ha. Ben or- orayı buluyorum değilse.
Çoluk çocuk var mı?
Çok kıyamet gibi.
Ya, iyi maşallah. E, o kadar çalışırsan pil biter dayı.
Ula baba o zaman fıkaranın mektubu bitmezmiş şey, şeyi çıkarmış. Çok onlardan kıyam. Şimdinin adamları ne akıllı. İki yukarı geçmiyorlar. Bizim baş reisi cumhur da değil ki üçer beşer tane etsene ulan. Herif beslemesi kolay mı?
Ama şimdi bak senin çocuğun birisi gelmese birisi gelir, biri aramasa birisi arar. İki tane olan
Üç çocuk mu? Üç çocuk neymiş ya?
La gel, lan ne geldiler ne de bastılar bayram günü sende işin yok mu?
bayramda gelen olmadı mı?
Yok.
Ey telefon açıp bozuk atmadın mı? Siz ne biçim kişi?
Telefon da kapandı işte. Telefon vardı ev telefonu. Kapandı. Bunu da yatıyordu orada üç aydır.
He.
O kapandığı gibi bozuldu. Bunu bir on getirdim. Bakayım dedim çalışacak mı? Bundan.
He bunu kullanmasını biliyor musun cep telefonunu?
Bazı ara sıra basarım işte nere olursa olsun. Ha. Geçen şimdi ha bu baharla bel belliydim, beşeler idim.
Rastgele basın yani.
Hele dedim şu oturdum da dinlendim. Şöyle basıp basıp duruyordum. İstanbul'dan bir adam çıktı. Anam dümdüz dedi, ana avrat dedi ebe.
Yeğen hoş geldin yeğen. Kime?
Ba. Ulan ne, ulan ne oldu dayı?
Niye?
Sen bizim Zeynep'e telefon ettin. La dayı dedim ben bunu bilmiyorum işte rastgele basıyoruz. Nereye çıkarsa dedim oraya. <laughs> Ben de nereli olduğumu bil, öğreniyor ki gele beni döve. O kadar herif.
Vay vay şerefsize bak ya.
Ulan, ulan da.
Verseydin ya gelseydi.
E nereden o o ha, o karnın burada he? O karnın burada numarası yok, ismi yok. He?
Hasan hanım sen gediydin.
Ha, ismi yok, numarası yok. Nasıl oldu?
Peki dayı seni tanıdıklarından birisi işletmesin.
Bugün de mi yok?
Öyle bir ses kaydı var.
Yarın da yok.
Şimdi arıyorsun. Bu hemen kayıtı açıyorlar. Lan diyor sen bizim kıza laf atmışsın diyor. Seni ana avrat dedim.
Bail etti işte adam ben. <laughs>
Seni işletmişler işletmişler.
ne bileyim.
Seni tanıdıklarından birisi işletmiş.
Bir, bir kız da dört sene oldu beni işletti öyle. Her adam 17-18 veriyor ben 30 veririm. Geçen gün yine bir kız telefon etti. Bu dümdüz gittim.
Ne diye telefon ediyor?
Ee, Bir daha yeğleyecek onu. Nasılsın ondan memnunsun falan filan. Bu dümdüz gittim. Dediler ki o işitmiyor ki dediler bana.
Ha telesekretere.
Ha bandaj abi.
Aletin.
Dümdüz gittim. Ana avrat.
Ama bir şey yok deyin ana avrat dümdüz geliyor. Nasıl oluyor?
Gittik ama lafta var konuşukta.
Ama konuşuk da var ya adam zaten seni görünce bundan bir şey olmaz herif. Dedesi de.
Konuştukta var. Dümdüz gittik hiç kık demedi.
Ha.
Ve çıkart bunu.